Evet gençler, tekrar merhaba. Bu videoda röle tutma akımını ve gerilimini bir ölçelim. Nasıl oluyor ona bir bakalım. Tabi burada bir ayarlı güç kaynağı var. Ayarlanabilir. 0 volttan 0'dan 12'ye kadar yükselterek rölenin enerjilendiği andaki gerilim rölenin tutma akımıdır. Tutma gerilimidir. O esnada ampermetrede görünen değerde tutma akımı olarak değerlendirilir. Şimdi buradaki V harfiyle olanı biliyorsunuz voltmetre. Ve yine de yazalım biz. Voltmetre. Bu da biliyorsunuz ampermetre. Ampermetre kaynak gerilimi ile bobin uçları arasına seri bağlı. Kaynaktan çıkan akım bu ampermetre üzerinden geçerek A1 bobin ucu içerisinde dolanarak A2 bobin ucundan devreyi tamamlayarak tekrar kaynağa ulaşacaktır. Bu esnada röle bobininde bir elektromanyetik alan oluşacak. Dolayısıyla şuradaki kom hattındaki kontak NO'ya doğru çıt sesi ile birlikte anahtarlama yapacak. Kaynağımız 12 volt iken voltmetrede de 12 volt değerini görürüz. O anda da ampermetrede okuduğumuz değerde rölenin tutma akımıdır. Şimdi bunu evde nasıl yapacaksınız onu size anlatacağım. Bunun için 9 volt pil, bir adet röle ve bir ampermetre ile bir avometre ile de bu işi yapabiliriz. Yani şöyle ki öncelikle bir adet pilimiz olsun. Piller biliyorsunuz DC gerilim kaynağıdır. Buralarda artı kutup, eksi kutup şeklinde. Avometrenizde bunu ölçebilmeniz için öncelikle DC volt kademesini alacaksınız. DC volt. 9 voltluk kaynak ölçtüğümüze göre sizdeki kademe 9 voltun üstünde olan minimum kademe, yani 20 volt kademesini alabilirsiniz. Ya da ölçü aletiniz eğer biraz gelişmiş bir modelse direkt volt kademesinde, burada AC değil de DC volt kademesinde ölçebilirsiniz.
Ölçü aleti avometrenin proplarına da krokodil bağlar isek daha rahat bir ölçüm yapabiliriz. Evet. Artı kutbunu pilin artısına, eksi krokodili de pilin eksi hattına takıyorum. Avometre ekranına baktığım zaman da 9.6 voltluk bir gerilim değerine sahip. Bu pili direkt rölemizin bobin uçlarına verirsek zaten rölemizin enerjilendiğini ve o çıt sesini duyuyoruz. Tekrar edelim. Test edelim, bir rölemiz sağlam mı? Şu şekilde. Evet. İşte buradaki röle bobini içerisinden geçen akımı ölçebilmemiz için gençler, bakın şu kırmızı hattan elektrik akımı geçiyor ve röle bobinin üzerinden tekrar kaynağa gidiyor. Ve biz de bu sesi duyuyoruz. Şimdi buradan geçen akımı, kırmızı hattan geçen akımı ölçebilmemiz için bu araya ampermetre bağlayacağız. Onu da şöyle yapacağız. Avometremizi ampermetre konumuna alacağız. Bakın üzerinde böyle mili A, işte 400 mili A, A sembolleri akım ölçmek için bizi doğru konuma yönlendirecektir. Ölçü aletimizde mesela 400 miliamper konumuna alalım. Hemen şurada diyor ki akım ölçmek istiyorsanız diyor propları böyle yer değiştirin diyor. Şöyle. Sizin ölçü aletinizde de avometrenizde de bu ayarlamaları yapalım. Geçen yıl bu konularla ilgili 9. sınıf konularında hatırlayamadığınız olursa oralara bir bakın. Şimdi miliampermetre kademesini aldım. Şu hattı açıyorum. Yani şöyle pilin artı kutbunu ampermetrenin artı kısmına, bunu da burası da siyah probada bir krokodil daha bağlarsak daha rahat olacak. Şöyle ki bunu da rölemizin diğer bobin hattına. Bobinden sesi duyduk. Çıt sesi geldi. Ekrana bakalım. 12.2 miliamper. Yani bu 9 volt, 9.6 voltluk kaynakla rölemizin içerisinden geçen akım, tutma akımı 12, yaklaşık olarak 12 miliamper diyebiliriz. Ampermetreyi kaynak ile bobin uçları arasına bu şemada olduğu gibi seri bağladım. Sizlerin de bu deneyi evde 9 volt pil yardımıyla avometrenizi kullanarak gerçekleştirmenizi istiyoruz. Umarım faydalı olmuştur.